Amerika'ya gideyim. Barış Özcan gereksiz sansür. Adama da izletmişler. <laughs>
Selam. Ben Barış desem
Ben bunu izlemiştim çok önceden ya.
ve şu şekilde size uzatsam, siz de bana aynı şekilde karşılık verip siz uzatsak ve bu şekilde siz böyle siz olmaz değil mi? Peki başka nasıl? İster inanın ister inanmayın, şu anda dünyanın bir yerinde yanan bir ampul var. Buna inanmak kolay. Peki ya bu ampullerden birinin 1901 yılından beri açık olduğunu söylesem inanmıyor musunuz? O zaman sizi şöyle alalım. Burası Kaliforniya'da bir itfaiye istasyonu ve bu ampul 1901 yılından beri açık. Yani 2018 yılı itibariyle tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz.
Ben bu kadar hatırlamıyordum bunu ya.
Soksak pişer mi?
Tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. İnsanın böyle içi ürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama sikiş makinesi gibi çalışan bu robot kablo sikiyor. Şaka gibi. BBB. Ağaçlara toprağın altından bakabilseydik onların gerçekten de beynimizdeki hücrelere benzediğini fark ederdik. Kısaca kafamızda orman var ve bu ormandaki ağaçlar birbirleriyle kökleri yardırıyor diyebiliriz. Şaka gibi. Yok canım. Bu sefer biraz fazla ileri gittim galiba.
Of.
Marshmallow bu ya, çip falan değil.
Abi özelden yazıyorum.
Çok iyi yapmışlar ya. İzlemiş mi acaba? Cık, İzlememiş.
Bu ne? 4500 izlenme. Bunlar fake'tir ya. Ya oğlum. Gerçi aynı kişi yapmış.
Sahilde seks yaptığınızı düşünün. Yerde binlerce küçük, ufak tefek, irili ufaklı taşlar var. Hepsi de birbirinden farklı ama uzaktan baktığınızda onların yine de olduğunu görebiliyorsunuz. Doğal yollarla oluşmuş milyonlarca arasında bir tanesi dikkatinizi çekiyor uzaktan. Diğerlerinden farklı görünen bir tanesi. Hem onlardan daha parlak hem de şekli çok daha farklı, uzun ince bir şey. Acaba bu da doğal yollarla oluşmuş bir yoksa yapay olarak üretilmiş bir mi? İşte bilim insanlarını yaklaşık 1,5 yıldır böyle bir şey, böyle bir nesne rahatsız edip duruyor. Onların uzay sahilinde karşılaştıkları diğerlerine göre çok daha farklı bir taş ya da bir
Abi hiç bağdaştıramıyorum bu adamla ya. Ne bana oğlum ya. Ne olduğu belli olmayan grafiksel bir şeyde ne ban spamlıyorsunuz. Of of. Neyse dur, adamın o kadar övdük övdük şimdi böyle canlandı kafamda ya. Neredeydi o bir tane videosu? Bitkiler neden siyah değil? Gibi gibi böyle çok çok değişik konulara değiniyor bir de ya. Bildiğim kadarıyla videolarını çekmeden önce bir hafta boyunca o videonun içeriğiyle ilgili araştırmalar yapıyor. Her yerden. Tezlerden, ansiklopedilerden, üniversitelerden, carttan, curttan. Mesela çok önceden çektiği bir videoyu sorduğun zaman ne kadar hafızasında mesela onu çok merak ediyorum. Tak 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 her detayını hatırlıyor mu o bilginin?
Evet.
Yoksa içerikte mi kalıyor?
Bence hatırlıyordur bu arada ya.
Bence hatırlamadığı şeyler vardır. Mümkün değil. Ha. Bak ben hayvanlarla ilgili bilmediğim bir hayvan üzerinde araştırma yapıp ondan sonra onu videolaştırıp anlattığım zaman mesela bende uçuyor. Halihazırda ya
Ama belli başlı şeyler kalıyordur hani önemli olan
Ya
kalıyor.
noktalar.
şeydir mesela hani şey şeklinde hatırlamıyordur. Şu adamın söylediği şu bilgi demiyordur da birisi söylüyordu, adını hatırlamıyorum.
Ha, kalıbını hatırlıyordur tabii.
Bir bilim adamının söylediğine göre şöyleydi der.
Aynen aynen. Onu hatırlıyordur canım.
Anladın mı?
Onu ben de unutmuyordum ama böyle çok hassas detayları unutuyorsun. Yüzeysel olarak hatırlayabiliyordur yani. Detayına giremez bence de.
Yüzlerce videosu var. Ben uzayla ilgili, yani gezegenlerle ilgili videolarına çok, çok değişik ve benim kafam basmıyor böyle <laughs> bazı şeylerde.
Uzay çok değişik bir şey abi ya. Hani harbi.
Dinliyorum dinliyorum. Oturtamıyorum ulan diyorum. Bu böyle, bu böyle, o.
Onu çok iyi oturtan fizikçiler var bu arada, anlatanlar da yayınlık değil abi onlar. Ben sana bir ara atayım, izle.
Yani kara delikle ilgili bir videosu var. Bak, Big Bang'den bu yana görülen en büyük patlama keşfedildi. İki kara deliğin çarpışması.
Az
Ya şunu bir izleyin bak bir. O kadar güzel anlatıyor ki. Ya buna rağmen iki defa izlediğinde anlıyorsun.
önce haber takip listemde beliren bir son dakika gelişmesini aktarıyorum şimdi sizlere. Hazır mısınız? Gök bilimciler şimdiye kadar bulunan en büyük, en bir hidrojen atomu olsun. Onun çekirdeğindeki protona biraz zoom yapalım. Biraz daha yapalım. Biraz daha. İşte bu gözlem evleri atomun çekirdeğindeki protonun binde biri kadar küçük mesafeli değişimleri bile yakalayabiliyor. Atom futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Biliyorum, benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil.
Orada işte benim Feryan sesim çıkıyormuş.
Abi yap.
Ver o sesi. Ver o, dur bekle.
<laughs> Gel abi yayına.
Ben bekle.
Gel yayına.
Yap dediğimde yap, tamam mı? <laughs> Başlat dediğimde başlat, tamam mı?
Evet abi, ölçülen evrensel enerji dalgalanmalarının sesi, buyur.
Proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat.
Aa, dur hayır.
Ya mal ya, of ya. <laughs> Dur bekle bekle.
Abi sesi
Dur bekle. Al başa.
Evet.
<laughs>
Futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız, bilim insanları grafiği sese dönüştürünce böyle bir şey ortaya çıkmış. Her neyse, işte bu iki kara deliğin çarpışması sonucu oluşan gravitasyonel dalgalar da böylece dünyamızın içinden gelip
Ne olur klibini izleyebilir miyim?
Of ya. Adam ne anlatıyor, biz neyi kovalıyoruz ya.
O klibi izlemeden ölmemem lazım, çabuk.
geçti ve bu gelip geçme esnasında dalgalar bir değil üç farklı
<laughs> Yollasana klibi sonra bana özeller.
gözlemevi tarafından tespit edildi ve şu ana kadar anlattıklarımın hiçbiri bilim insanlarına tuhaf gelmiyor. Fakat haberi okurken bu olayın tuhaflığına da bir vurgu yapılmıştı. Neden böyle bir vurgu yapıldığını açıklamadan önce bu haberi ve benzerlerini bana ulaştıran uygulamadan, bu videonun sponsoru olan Bundle uygulamasından söz etmek istiyorum sizlere. Benim yıllardır kullandığım bir uygulama. Bundle uygulaması Türkiye'ye ait Türkçe Uluslararası
Bundle. Reklamlar.
yola çıkarak
Dur yolla bir izleyeceğim onu, dur.
Geldi mi?
Geldi geldi. Bekle. Dur bekle. Al başa.
Evet.
<laughs> Ne oluyor lan?
futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız, bilim insanları grafiği sese dönüştürünce böyle bir şey ortaya
Cuk oturdu ya. <laughs>
araştırıp genişleterek hazırladım. Haberin kendisi, yani yapılan keşif ve bunun açıklanması gerçekten de öyle olabilir ama olayın kendisi 7 milyar yıl önce olmuş. Bu ne demek biliyor musunuz? İki kara delik çarpıştığı zaman dünya yoktu. Çarpışmanın oluşturduğu dalgalar o kadar uzaktan geliyor ki onlar yola çıktıktan ta 2,5 milyar yıl sonra dünya diye bir gezegen oluştu.
Vay arkadaş.
Dünyanın içindeki tüm gelişmelerle beraber bunları ölçebilecek derecede hassas bir teknoloji de gelişti 5 yıl kadar önce ve nihayet biz de bu ölçümü yaptık. Düşünün, 5 yıl ve öncesinde bunun farkında bile değildik. Teorik olarak biliyorduk sadece. Bu zaman süreci içerisinde daha kim bilir ne çarpışmalar oldu ve önümüzdeki yıllarda kurulması planlanan diğer gözlemevleri de açılınca daha nice büyük patlamaları keşfedeceğiz. Bitmedi. Bugüne kadar keşfedilen en büyük kara oluşan yeni büyük kara delik bile güneşimizin kütlesinin sadece 142 katı kadar. Bu bilim insanları tarafından orta ölçekli bir kara delik olarak kabul ediliyor.
Abi çok merak ediyorum ya.
Eğer bulunan bir kara delik güneşin kütlesinin 100 katından daha küçükse bunlara stellar black hole deniliyor.
Yani canlandıramıyorsun gözünde, anladın mı? O uçsuz bucaksızlığı canlandıramıyorum kafamda.
Yıldız kaynaklı kara delik. Videonun başında verdiğim hani dünya küçülseydi misket kadar olsaydı örneğine benzer bir şekilde bu kez dünya değil de güneşin 10 ila 100 katı büyüklüğündeki yıldızlar içine çöküp de bir kara deliğe dönüştüğü için bunlara stellar yani yıldız kaynaklı deniliyor. Güneşin 100 katından daha büyük kütleli kara deliklere orta ölçekli kara delikler deniliyor ve bunlardan ilki daha 2004 yılında keşfedildi. Keşfedildi keşfedilmesine ama teorik hesaplamalara göre bir yıldızın içine çökmesi sonucunda bu kadar büyük kütleli bir kara deliğin oluşması imkansız gibi görünüyordu. Peki bu orta ölçekli kara delikler nasıl meydana geldi? İşte yeni yapılan keşif bu ölçekteki kara deliklerin çarpışma, birleşme yoluyla oluşabileceğini de göstermesi açısından çok önemli ve bilim insanları açısından çok değerli. Ne dedik? Küçük kara delikler var, orta ölçekli kara delikler var. Bir de Supermassive, devasa kara delikler var.
Supermassive.
Bunlar genellikle galaksilerin merkezinde yer alıyorlar. Hatırlarsanız geçen yıl canlı yayınla aktardığım bir basın garip kara delik çarpışmasını tespit etti.
Bak dinle.
Kozmik yığılma şimdiye kadar tespit edilen türünün ilk kara deliğini üretti ve bu daha olayın tuhaf kısmı bile değil. Şimdi çarpışmanın tespit edilmesi bizim için bir son dakika gelişmesi olarak aktarılabilir elbette ama konunun kendisini anlayabilmemiz için kafamızdaki zaman ölçeğini biraz değiştirmemiz
Bir de bu nasıl bir çekimdir abi ya?
Çok kaliteli.
Ya şöyle yayın yap. Barış abi bizim şu makineler iyi bir ayar çeksen bize de ya. Çünkü bildiğim kadarıyla fotoğrafçılığı ve birçok bilgisi de var o konuda. Fotoğrafçılıkta. 4K 4K ne?
Ama
Adobe'dan şey sanırım. Daha önce Adobe'la beraber çalışmış mı? Öyle bir şeydi sanırım.
var.
Ne bileyim oğlum.
gerekiyor. Çünkü hikayemiz çok çok daha önce başladı.
Kaan abi.
Yüklemez ki.
Bir varmış, bir yokmuş. Bundan 7 milyar yıl önce iki büyük bunlar birbirlerine yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış ve nihayet durun. Ne olduğunu daha iyi anlayabilmek için birbirine yaklaşan bu iki cismin büyüklüğünü hayal etmeye çalışalım.
Tamam şimdi bu birbirine yaklaşan iki tane cismin büyüklüğü. Bu arada videoyu sağlam izleyebiliyor musunuz?
Bize bence gelmiyordur ya 8000 bitrate.
Gelmiyordur zaten de ne bileyim millet.
Unutmayın bu
Gelmez abi. Ben 720'de izliyorum yayını. Ne 8?
Onu demedim. Yani droplanıyordur bir şey oluyordur falan yazanlar var da.
Ha yok yok, hiçbir şey yok.
cisimler kara delik. Bir kara deliği hayal etmenin en kolay yolu bence önce kendi dünyamızı düşünmek.
Tamam.
Dünya içindeki her şeyiyle atomlardan oluşuyor, öyle değil mi? Atomların da çekirdeği ve onun etrafında dönen elektronları var, bunu biliyoruz.
Doğru.
Eğer bir atom futbol sahası büyüklüğünde olsaydı, onun çekirdeği orta saha çizgisinin merkezindeki bir misket kadar olurdu.
Küçücükler.
Bu misket kadar. Çevresinde dönen elektronlarsa o futbol sahasının tribünlerinde dolaşan toz taneleri veya benim elimdeki şu tuz taneleri kadar olurdu. Bir dahaki sefere bir atom dendiğinde aklınıza, göremiyorsunuz belki ama bu tuz taneleri ve bu misket gelsin. Bir futbol sahası kadar
Arkadaşlar bunu anlamayabilirsiniz. Yani ben ne kadar gerizekalıymış falan demeyin kendinize. Bilmediğiniz bir konu hakkında ilk defa bir şey dinliyorsunuz. Normal şey gibi düşün. Basit bir dersi anlatan hocanın ne dedi la bu demesi gibi düşün.
alanın merkezinde bu misket ve tribünlerinde dolaşan bu tuz taneleri. Yani atom dediğimiz şeyde epeyce bir boşluk var. Peki bu boşluğu ortadan kaldırabilseydik ne olurdu? Futbol sahasının tribünlerindeki o toz ya da tuz taneleri aradaki boşluğu kapatıp bu misketin üzerine yapışsaydı, hemen hemen yine gözükmeyeceği için o koca futbol sahası kadar alan işte bu misket kadar küçük bir şeye dönüşürdü.
Anladınız. Şu ana kadar anladınız değil mi? Kolay, basit bir şey anlattı şu an.
Futbol sahası bir miskete,
Yok abi, chat şu an damarla ilgileniyor. Konuyu dinlemiyor.
Ya adam ne anlatıyor siz damar diyordunuz ya.
bir bilyeye
Yağ oranı az olduğu için damar eşek gibi gözüküyor.
dönüştü ama unutmayın atomlar bir futbol sahası kadar büyük değil. O kadar küçük ki dünyadaki tüm atomların içindeki boşluklar ortadan kalksaydı dünya asıl bu misket kadar küçülürdü. Evet, doğru duydunuz. Dünyayı oluşturan şu 48 sıfırlı sayı kadar atomun içindeki boşlukları alsaydık işte bu kadar hale gelirdi. Sadece bunun yüzeyindeki
Ne kadarmış?
Bu kadar yazıyor şimdi herkes.
<laughs>
insanları düşünün.
<laughs> O kadar anlamış.
Siz, aileniz, tanıdığınız, tanımadığınız herkes, hepimiz buradayız.
48 sıfırlı. 48 tane sıfır.
48 yazıyor lan.
<laughs> 48 tane.
Oğlum onu sormadı.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır oğlum.
Bu paragraf sorusunda abi o sorudaki kelimeyi görünce direkt işaretleyen tayfa var ya.
<laughs>
<laughs> Şu an ne kadar deyince 48'i hatırlıyor sadece.
İçimizdeki boşluklar alınınca bu hale geliyoruz. Çünkü kütlesel anlamda değişen bir şey yok. Aynı sayıdaki atom tüm kütlesiyle yine burada. Sadece içindeki boşlukları ortadan kaldırdık. Eğer böyle bir şey olsaydı kütle çekim kuvveti de değişmeyeceği için uzayda bir misket haline gelen dünyamızın etrafında ay dönmeye devam ederdi. Bir misketin etrafında dönen koca koca cisimler. Böylesine büyük bir kütle, böylesine küçük bir hacime sıkışınca başka ne olurdu biliyor musunuz?
Bu arada ben evdeyken ustadan aldığım mezurayla, metreyle elimi 4 santim yardım dün. Kan kaybından ölüyordum anasını satayım. Korona olmuş muyumdur acaba ya? <laughs> Böyle bir çek.
Kütlesinden 66 kat, diğeri 85 kat daha büyükmüş. O halde hikayemize geri dönecek olursak, bundan 7 milyar yıl önce biri güneşimizin 66 katı, diğeri 85 katı olan iki kara delik varmış.
7 milyar yıl önce 66 katı, 85 katı.
Bunlar birbirlerine yaklaşmışlar, yaklaşmışlar, yaklaşmışlar ve nihayet çarpışmışlar. Bizler böylesine büyük kütlelerin birbiriyle çarpışınca çok büyük bir parlama ve patlama olacağı beklentisiyle izliyoruz, öyle değil mi? Oysa unutmayın, bunlar kara delik. Bu simülasyondan da görebildiğimiz gibi böyle bir çarpışmanın etkisi ancak onların gravitasyonel alanlarının uzaktaki yıldızların ışığını bükmesi şeklinde anlaşılabiliyor. Interstellar filmindeki o kara delik gösterimini hatırlayın. İki kara delik çarpışıp birleştiklerinde en ufak bir kıvılcım bile oluşmuyor. 66 tane güneşle 85 tane güneş çarpışıyor ve bir kıvılcım kadar bile ışık ortaya çıkmıyor. Ama ışık dışında elbette böyle bir çarpışmanın çok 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 şiddetli etkileri meydana geliyor. Biz bu etkileri gravitasyonel dalgalar şeklinde fark edebiliyoruz. Daha birbirlerine yaklaşırken etraflarındaki uzay ve zaman kumaşını dalgalandırmaya başlıyorlar.
Birleştikleri anda da öylesine büyük bir gravitasyonel güç oluşturuyorlar ki bu evrendeki tüm yıldızların toplamının 50 katı oluyor. Sizlere aktardığım haberin dayandığı bilimsel makaleye imza atan Caltech'te çalışan fizikçi Alan Weinstein'in sözlerini aynen aktarıyorum. It's the biggest bang since the Big Bang observed by humanity. Yani insanlığın gözlemlediği Big Bang'ten bu yana görülen en büyük patlama. İşte
Say lan. <laughs> Abi olaya bakış açılarımız çok güzel chat. Bayılıyorum size ya.
saliseler içinde oluşan
Al.
Şöyle dönüyor ya bak bak bak. Şuraya gelince
<laughs>
şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada. Bak. Uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış. Şurası Ya o
Sen şunu da döndürmen lazım. Şunu da
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında dönüyor. Güneş dünyanın etrafında.
Ya güneş kendi etrafında dönmez.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Bak ben de şunu açıklamaya
Yani şöyle.
Şu an bizim chat.
Dünyanın etrafında.
<laughs> Şu an bizim chat'in durumu bu işte.
Şöyle yani.
48.
Güneş de öyle dönüyor.
<laughs>
Bak ben de Hasan, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş.
Etrafında döndüğü çok iyiydi bu arada.
Taklit etti ya Güneş.
Of ya çok iyi. Oğlum adamlarınız oturmuş bunu tartışıyor. Güzel bir şey bu. Evet.
Bu muazzam dalgalanma evrenin her yönüne doğru ışık hızında
Bunu hissettim diyeniniz var mı bu dalgalanmayı?
yayılmaya başladı.
Abi ben uyurken geldi mi uyandım ama o muydu bilmiyorum.
Okyanusların ortasında deprem olduktan sonra oluşmaya başlayan dev tsunami dalgaları gibi. Bunlar sayısız galaksiyi aşarak yolculuklarına devam ettiler ve nihayet 7
İzmir depremi abi. <laughs> Biri çıkacak şimdi. İzmir depreminde bunun etkisini yaşadık.
milyar yıl sonra dünyamıza ulaştılar. Bu dalgalar dünyanın içinden geçip giderken onu da içindeki her şeyi ve herkesi de dalgalandırdılar. Tabii ki bu animasyondaki gösterim aşırı abartılmış bir dalgalanma. Yoksa dünya öyle bayrak gibi sallanmıyor. Bu değişim atom seviyesinde meydana geliyor. Peki bu kadar küçük ölçekteki bir değişimi biz nasıl fark edebiliyoruz? Bugüne kadar dünyada geliştirilmiş en hassas ölçüm cihazlarıyla, cihaz dediğime de bakmayın, kilometrelerce uzunluktaki gözlem evleriyle. Evet, gravitasyonel dalgaları yakalayabilmek için dünyanın bazı noktalarında özel gözlem evleri kuruldu.
Bunların iki yöne doğru uzanan tünelleri var. İçine gönderilen bir lazer ışını yarı yansıtıcı bir ayna yardımıyla iki uca ulaştırılıyor ve 4 kilometre kadar sonra başka bir ayna tarafından yansıtılıp geri gönderiliyor. Dünyanın üstünden gravitasyonel dalgalar geçerken bu lazer ışınlarını da etkiliyor ve bu sayede uzay zamanda meydana gelen çok küçük hareketlilikler bile tespit edilebiliyor. Ne kadar mı küçük? Hani başta size anlattığım bir atom modeli vardı ya. Diyelim ki o
Koronalı biri yaladıysa geçmiş olsun abi.
2 metre böyle zart dedi elimi yardı. Maskeyle sardım. <laughs> Evde öyle bir şey yaptım ya. Maskeyle elimi sardım. Başka bir şey bulamadım. Evde hiçbir şey yok çünkü.
musunuz? Çevresindeki ışık bile onun çekiminden kaçamazdı. Işık olmayınca onu göremezdik. Göremeyince de adına kara delik derdik.
Hadi bakayım kara deliği.
Astronomlar
Anladık mı kara deliği?
bu tür benzetmelerde dünyayı değil de güneşi kullanıyorlar. Videonun başında okuduğum haberde iki kara delikten söz ediliyordu. Bunlardan biri dünyamızın kütlesinden 66 kat, diğeri 85 kat daha büyükmüş.
Ya makara geçmeyin be, adam gibi bir şey konuşuyoruz ya.
O halde hikayemize geri dönecek olursak, bundan 7 milyar yıl önce biri güneşimizin 66 katı, diğeri 85 katı olan iki kara
Ölçüye dikkat.